TOKİ Şehit Şükrü Özyol İlköğretim Okulu Anne Baba Eğitimi ve Aile Konulu Projesi ile ödül alan Belediye Başkanı Muzaffer Külcü'yü kutladı. Anne Baba Eğitimi Çorum'da ilk defa TOKİ Şehit Şükrü Özyol İlköğretim Okulu'nda gerçekleşmişti. Aile Eğitim Merkezi Müdürü Zehra Betül Özseçer ve öğrencilerle birlikte Belediye Başkanı Muzaffer Külcü'yü ziyaret eden TOKİ Şehit Şükrü Özyol İlköğretim Okulu Müdürü Ayhan Geylani, Başkan Külcü'ye teşekkür etti.
Yeni bir mahalle olması hasebiyle aynı zamanda okul sosyal bir uyum merkezi görevi de görüyor orada.
Tabii.
Ailelerin birbiriyle, birbiriyle tanışması, tanışmaları, kaynaşmaları açısından. Belediyemizin aile eğitim merkeziyle birlikte yürütüyoruz hemen hemen bütün projelerimizi. Bundan dolayı öğrencilerimizle birlikte hem mahalle sakinlerimiz adına, hem öğrencilerimiz adına, hem de okulumuz adına Sayın Başkanımıza bir teşekkür ziyaretinde bulunmayı istedik.
Belediye Başkanı Muzaffer Külcü de açıklamasında anne baba eğitimi projesinin bu ay sona ereceğini belirterek Eylül ayında okulların açılmasıyla birlikte eğitimlerin tekrar başlayacağını açıkladı.
Aile eğitiminde çocuktan tutun anne babaya kadar ailenin okulla ilişkisi, ailenin ve çocuğun sosyal çevreyle ilişkisi, bunların hepsini uzun uzun e, paragraflarla konuşmak, tartışmak mümkün. Biz bunlardan hangisini e, ne kadar konuşabilirsek, hangisini ne kadar çözüm yolunda e, canlandırabilirsek kendimizi o alanda mutlu sayıyoruz. Yani çocuğun arkadaşlarıyla ilişkisinde bir bakıyorsunuz sabahtan akşama kadar eğer kontrol altında tutmuyorsanız internette zaman geçiriyor. Yani internet doğru bir teknoloji. İçinde bulunduğumuz günde, çağda mutlaka onun getirdiği imkanlardan istifade etmek lazım. Ama doğru bir biçimde bunu kullanmıyorsanız bir süre sonra zararlı bir alışkanlık haline dönüşüyor. Aynı sigara gibi. Yani o ne kadar zararlıysa kontrolsüz kullanılan internet de aynı şekilde öyle. Veya içerik itibariyle hiç de bize uygun olmayan televizyon programları. Hatta öyle ki Türk dizisi diye övünerek Balkanlara, işte Arap ülkelerine, Orta Asya ihraç ettiğimiz ama burada aslında izlerken bizim dahi utandığımız, bizim demeye aslında şahit gerektiren diziler var ki belki çocukları o renkli dünyasının içerisinde alıp götürüveriyor. Bunların hepsine ayrı ayrı bir şekilde dikkat çekmek çabasıyla bu işleri yaptık.
E, tabii bunları yapmak bizim görevimiz. Okul olarak sizlerin görevi. Beraber yan yana geldiğimizde belki işlerimizi daha kolay yapıyoruz. Devlet büyüklerimiz tarafından bir ödülle taltif edilmiş olmakta bizim için ayrıca mutluluk vesilesidir. Şimdi Fatih Sultan Mehmet İlköğretim Okulu ve e, Ertuğrul Gazi İlave Mahallesi'nde iki okulumuzda daha sekizer haftasını, sekizer haftalık mıydı?
Ertuğrul Gazi Gazi.
Yedi haftalık.
yedi haftalık.
Altıncı hafta bugün bitti.
Önümüzdeki haftada final yapıyoruz.
Evet, final yapıyoruz.
Vehbi Bakırsoğlu.
Devlet Tiyatro Salonu'nda bu işin ustalarından birisi Vehbi Vakkasoğlu. Benim de e, sizin okuldaki programına katılmıştım biliyorsunuz. Katıldığım bir programdı. İnşallah önümüzdeki hafta finalini yapacağız ve noktayı koyacağız. Artık yetişmez. Önümüzdeki sezona Eylül'le birlikte hemen iki tane, üç tane, dört tane daha okulumuzda, peşinden yine iki üç okulumuzda, her mahallemizde en az bir okulumuzda programlarımızı gerçekleştirmiş olacağız. Bu yaptığımız kısımlar. İki, şimdi hem kendi mesai arkadaşlarıma hem de size yeni bir görev, yeni bir açılım olsun. Gençlikle ilgili, kadınla ilgili, özürlülerle ilgili, yaşlılarla ilgili yapmak istediğiniz bir projeniz, bir çalışmanız varsa onları da yine birlikte yapmaya Çorum Belediyesi olarak hazırız.
Biz e, sizin desteğiniz olmasa zaten bu tür şeylerde pek çok şeye cüret bile ede- edemeyiz. Ondan dolayı e, Türkiye'de model olduğunu düşünüyorum. Siz de bunu ülke gündemine de taşıdınız. Bundan da çok mutlu olduk, gurur duyduk bir Çorumlu olarak.
Sayın Başkanım. Dur, sağdan başlayalım.